Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Hocam. Arkadaşlar, ben Gençler'in yanımda Furkan var.
Ya da biliyorum evet.
İşte nereye gideceğiz?
Bir tane gemi var.
Ortada buluşuruz.
Sen neredesin? Tam karşımdaymış. Mini Games 31.
Aynen tam karşımdasın ha. Of. Neredesin?
Ben kaçıyorum. Bak beni gördün mü?
Neredesin? Hayır.
Gel. Niye hayır diyorum böyle?
<laughs> Yeni gördüm çünkü. O hayırı önceden demiştim.
Şu böyle taş kılıç var. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Sana itemim var.
Yardır itemine başlatma şimdi.
Yardırıyorum.
Geliyor bebe. Oğlum herkes buraya geliyor ya.
Bas. Herkes biliyor demek.
Bok yedik.
Aha, arkamda adam var.
Biliyorum gel. Kaç bana. Kılıç çıkmadı şanssız tüküreyim.
Neredesin?
Kaçıyorum bak oradan tahtadan yukarı çıkıyorum.
Aa, kılıç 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 kılıç.
Adam gelip öldürebilir seni.
Neredesin? Ben gemideyim.
Ben oralarda değilim.
Ben bir adam kestim. Ben bir adam kestim.
Tamam şu an neredesin?
Gemideyim, gemi.
Tamam geldim gördüm ben seni gel.
Hı, gel. Sana itemim var. Gel.
Kılıcım var benim.
Tamam. Gel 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 gel. Gel.
Yukarı gidelim işte.
Al, item attım.
Gel gel çabuk.
Kestim mi?
Birini kestim. Öbürünü de kestim. Tamam.
İtemleri yere düştü.
Sakin. Tam gerekli olanı almışım. Tamam. Gel. Kimse çıkmadıysa şanslıyız.
Bir dakika bekle be.
Sende taş kılıç var mı?
Hayır.
Tamam.
Bekle bir dakika. Şunu da şuraya atalım. Şu da şuraya, şunu da şuraya. Lan.
Adam geldi.
Yalan atma.
Ben adam değilim.
Adamsın da. Sen vurdun yani. Sen teamsin.
Sen vurdun yani sen teams. Uf vay ana.
Vay anam ben.
Helal iyi.
<laughs>
Gel la hadi. Noob.
Ben pro parkur. XX pro parkur XX.
Ok. O tier. Al hadi bunu hak ettim. Al hadi bunu da hak.
O bende vardı zaten.
O zaman öbür kafalığı hak ettim. Ne bileyim.
Aynen ona hak ettim ama.
Hak edersem alırsın.
Çünkü adam kestim, proyum. 10 puan geldi. Hiç beklenmedik bir puan.
Gel. Ben iki adam kestim.
Ay adam daha prosun sen o zaman.
Vay adam benden daha pro.
Hop.
Hop, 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 hop. Bu sefer daha çok işine yarayacak bir şey yapacağım.
At.
Hangisi seç beğen al hadi.
İkisi de. <laughs> Ha, sadece bu. Bunu istiyorum ben. Daha güzel. Nereye atladın mı aşağı?
Hayır.
Tamam, ben aşağı atlıyorum o zaman. <laughs>
Oo, 3 tane Gapple'ım var.
Oha. Bir tane ver.
Atmayacağım.
Ağlarım bak. Ağlıyorum. <laughs> O ses neydi lan? Arkadaşlar bu arada son zamanlarda full Hunger Games geliyor. Yani Survival Games. Çünkü Survival Games'te daha çok izlenme veriyor.
Adam var.
Geliyor. Geliyor.
Daha 60 abonem var konuşuyor.
Hayır, 60 değil.
61.
61.
Ölüyor mu? Bir ara mouse vurmadım. Ay anam.
Yemek.
Onların arasına yemek atayım mı?
Sakın sakın. Aa, altına uç atmış.
Yanlışlıkla atmışım onu. Altına uç attım. Al yemek attım şimdi. Gel.
Tamam, bekle bir dakika.
Hayır beklemek yok. Hızlı ol rakip.
Acı yok, acı yok Rocky.
Oo ne kodum.
Tam go. Ya da go değil.
Sende Iron Diamond Diamond var mı?
Bende ayrım var.
Tamam at bana.
Al.
Nasıl sen de bunu ye.
O bende vardı zaten.
Bunu götür. Ne diyeyim?
Gidiyoruz toz pembe. Vay anam.
Ya adamın 6 Gapple'ı vardı ya.
Hı-hı.
Yiyor yiyordu.
Benim de Wicraft'ta vardı. Altı şey Apple.
Reklam yap.
Yo, ben zaten Wicraft'ta oynuyorum. Seni buradan itsem ne dersin?
Düşerken ok atarım böyle.
<laughs>
Hayır. Aha gitti.
Öldüm.
Ölüyor. Oo şurada mekan. Oo, o yapıyormuş. Vay anam.
<laughs> Vay anam. Ya abi sürekli çöplerimi atıp atıp durma ya.
Sürekli pantolon atıyorum fark ettin.
<laughs> Aynen.
Her chest açtığında iron pantolon mu çıkar insana?
Benim texture pack'te chest beyaz.
Aa, biliyorum o texture peki.
Adı ne? Aşağı yaz.
Hatırlamıyorum da bir tane şey kullanıyordu.
Ne?
YouTuber kullanıyordu.
Hayır. Bütün texture pack'leri YouTuber kullanıyor.
Yani bilmiyorum. Wow. Mesela Burak oyunda texture pack kullanmıyor ama o da YouTuber. Heh, ne diyeceksin buna?
Hayır, o anlamda demedim. Yani texture pack'leri biri kullanıyorsa o zaten YouTuber çoğu. Neyse, anlayamaz.
Anladın mı? Çünkü proyum.
Burada bir yerde chest var.
Bence burada.
Bunu istiyor musun?
Evet. Çok. <laughs> Bana ver abi. <laughs> Şimdi yere atacak var ya.
<laughs> Atayım mı?
<laughs>
Ama bu pantolon lan.
Hayır sakın. <laughs> Sende ne çok pantolon var oğlum.
Aynen lan, hepsi pantolon ya. Şu an sana çok olta atasım yani. Vay anam. Ben <laughs> Can yukarı bak. <laughs> Vurayım mı?
Şey orada iki tane elma aldın gördüm, o iki tane elmayı verir misin?
Bu mu?
Hayır. Şey normal elma.
Ha, bunu diyorsun, tamam.
Ne?
Ha, elma diyorsun, anladım artık.
<laughs> Salak bir çocuk la.
Tamam ya, çok hak ettim. Hak edersen alırsın. Hak et.
Ha. Ke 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 Captain stay.
Katniss Gün Bey.
Captain stay every day.
Hoş, orada yakışıklı var bir tane. Yakışıklı olduğundan şüpheliyim.
Benim.
Kendine yakışıklı dedi.
Egoista.
Bak şimdi. Can, proluk yapacağız. Eğer sana havada olta atarsan ölürsün.
<laughs> Niye?
Cidden öyle olacak. Havada olta atabilirsen sana sen öleceksin.
Ben sana atarsam.
Ama ilk ben atlayacağım için atamazsın bunu. Ya ilk ben atlarsın. Oo, tier 2. Desem ne derdin?
<laughs> Gene iron pantolon çıktı mı derdi.
<laughs> Evet. Çıkmadı dersin.
Oha, 4 kişi kaldık la. Proyuz.
Aynen lan.
Hep bizim sayemizde.
Bak aha, dur sakın itme.
<gasps> Allah bismillah.
Aha gel, havada olta atarsam ölürsün.
Valla ben burada ölürüm cidden.
Havaya olta atacağım.
<laughs> Olmadı.
Atamadım ya. Yalnız değilse ölürdüm biliyor musun?
Ha?
Yokmuş. Seni öldürdüm. O abi. Tamam şimdi. Gel.
Oltam bitti.
Oltam bitti yalnız. Açlıktan yapılayacağım ya. Bütün yemeklerimi sana.
Bu tier 2, tier 2.
Ha, tier 2 bak. <laughs> Elma çık.
Aa, elma.
Tier 2'dan elma çık.
Elmayı ben aldım. <laughs> O armor.
Oo bak armor var. Armor ister misin? Olta var.
Oo, oo.
Onu bırak. Onu bırak.
O oltayı diamond kılıç sandım biliyor musun?
Olta. Al olta. Kırılıyorsa al.
Ben de yedeği vardı.
Götünü sokarım. Atarsan ağzını sıçarım.
Neyi la?
Beni. Arkada adam var.
Allah.
Sandım cidden. Korkutmak amaçlı değil. Sen kimsin lan? Dünyanın en iyi olta atanına olta mı atıyorsun? He he he. Ben dünyanın en iyi oltacısıyım beyler.
O benim.
Bakın şimdi. Abi
Oha deathmatch.
adam kesmedi.
Please.
Tamam. Çok kestik.
Slash debug.
Debug. D. Kaç kişi kesti?
Kaç kişi kestim? Bir kişi.
3.
Nereden bakıyorsun? Kills mi yazıyor orada? Bir kişi kestim, 4 kere öldüm. <laughs>
<laughs> O ne ya? Bir oyunda 4 kere ölüyorum.
Yanında 4 yazıyor.
Hayır, o başka bir şeydir. 4 kere öldüm diyor.
Asist herhalde.
Ha, 4 kere asist yap.
39 keste minyon kestim. Ne bileyim lan.
<laughs> Lol.
39 yazıyor yanında da.
Lol lol. Dur bana vurma, yukarı çıkacağım. <laughs> Ay çok buraya.
Oha, no knockback hacker.
Anam!
<laughs> Ölüyorum. <laughs> Ölüyordu vallahi. Vay anam ben belalıyım. <laughs>
Sen çıkamazsın. Aa. Aa.
Aa. <laughs> Bura nere? Aa. Sağ.
Adam team'de direkt kaçtı lan. Sağ genç. O pro XX manyak. Aa, lag oldu. Manyak gibi.
Sen benimsin.
Katniss. Atladı lan.
Mal. Neyse o ölür.
Ölmeyecek. Sen hadi atla. Dur bana vurma da. O adam <laughs> niye oraya atladı ya?
<laughs> O adam ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyor? Where is the amaç? Weekend. Your öldü. Ha, çarpıldı. Mal. Şimdi mal diyorum da ben öleceğim.
<laughs>
Gel Can. Noob hadi gel. Başlasın.
Benim okum yok ama. Senin iron kılıcın da var.
Yapacak bir şey. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Adama bak. Ayağımdan belalıyım ben. Iron kılıç kullanmak yok.
Başka kılıcım yok. Ah, çok mutlusun. Ah, ah. Tamam dur. Bak, Iron kılıcımı attım.
Bekle o zaman.
<laughs> Iron kılıcımı attım. Direkt yumrukla dalacağım lan.
Alır lan. Vallahi aldı. Anneni ya. Ben gidiyorum.
Çarpılacaksın lan.
Oo, çarpıldım.
<laughs> Ok attım lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.